tomurcuklardan birisi etrafında çember çizerek kendisine yer açıyor ve şimdi bulunduğu alana hakim oluyor. Bu dev nilüfer yaprağı 20 santimetreden daha fazla genişliyor ve en sonunda bir gün yüzeye uzanarak 2 metreden daha fazla bir genişliğe ulaşıyor. Etrafındaki diğer bitkileri bir kenara itip bazılarını eziyor ve iğnelerini batırıyor. Ve en sonunda da uçsuz bucaksız yaprakları diğer bitkilerin ışığını tamamen bloke ediyor. Aklı şuuru olmayan bir bitki kendisine nasıl olur da bir alan açabilir? Dikenlerini kullanarak oraya kendisine nasıl sabitleyebilir? Diğer bitkiler üzerinde nasıl hakimiyet kurmayı öğrenebilir? Onu bu şekilde donatarak böyle yapması gerektiğini her molekülüne ilham eden ve yöneten elbette Allah'tır kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Yedi gök, yer ve bunların içindekiler onu tesbih eder. Onu övgüyle tesbih etmeyen hiçbir şey yoktur ancak siz onların tesbihlerini kavramıyorsunuz. Şüphesiz o halim olandır, bağışlayandır.''